Efendim merhaba. Ben Samsun Remax Kuzey Gayrimenkul'den gayrimenkul danışmanı Yakup Aydın. Bugün sizlerle e, emlak alım satımlarında, gayrimenkul alım satımlarında sıklıkla karşılaştığımız ve duyduğumuz rayiç bedel konusunu ve kavramını incelemeyi düşünüyorum. Rayiç bedel nedir? Kim belirler? Gerçek alım satım değeriyle rayiç bedelin ne tür bir ilişkisi vardır? Daha sonrasında ortaya çıkabilecek hukuki ve mali sorunlar nelerdir? Bunlarla ilgili kısa bir değerlendirme yapmak istiyorum. Evet, başlayalım. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, hükümetin, devletin zaman zaman e, bankalarla işbirliği yaparak özellikle kamu bankalarının kredi kampanyaları yaptığına şahit oluyoruz. E, müşteriler çok ciddi miktarda ev alım arzusu içerisinde bankaya gitmekte, maaş bordrolarını vermekte, kendilerine ciddi bir kredi limiti tanınmakta. Ancak evlere bakmaya geldiklerinde bu ev için şu kadar kredi kullanabilirsiniz, bu kadar kredi kullanabilirsiniz tarzı ifadelerle kendi hevesleri kursaklarında kalmaktadır. Bu istenmeyen durum hem kredi kampanyalarının amacına ulaşamamasına, hem de müşterilerin ev alamamasına, hem de mal sahiplerinin aslında mallarını satmak istedikleri halde satamamasına sebep olmaktadır. Böyle e, kronik bir sorun haline gelen bu konunun esası rayiç bedel kavramına dayanmaktadır. Rayiç bedel nedir? Rayiç bedel bir malın piyasadaki alınır satılır bedeli denmektedir. Ancak gayrimenkul sektöründe rayiç bedel, gayrimenkulün bulunduğu belediyenin her yıl emlak vergisini esas teşkil etmek üzere belirlediği bir fiyat anlamına gelir. Dolayısıyla rayiç bedel belediyenin belirlediği fiyat diye bilmemiz gerekir. Peki bu rayiç bedel gerçek satış bedelini mi ifade eder? Hayır. Gerçek satış bedeli alıcı ile satışının, satıcının anlaştığı ve kendilerine mutabık kaldıkları fiyatı ifade etmektedir. Peki bu ikisi arasında bir fark var mıdır? Vardır ve son yıllarda bu fark çok ciddi miktarda artmıştır. Şimdi gayrimenkulü e, alırken e, satıcının web tapu sisteminden randevu alınmaktadır ve tapu idaresi bu ikisi arasındaki fark olacağını bildiği için bir emlak alım satımlarındaki minimum değer bu saatten bu fiyattan daha aşağı alınamaz diye belirlediği bir rayiç değeri sormaktadır. Hemen arkasından da gerçek satış bedelini sormaktadır. Şimdi rayiç bedel belediyeye gidilip öğrenilebilir. O seneki emlak vergileri ödenerekten oraya bir şeyler yazılabilir. Ancak bu gerçek satış bedeli değildir. Ama gerçek satış bedelini de sadece alıcı ve satıcı bilmektedir. Alıcı ve satıcı ise gerçek satış bedeli üzerinden yüzde iki artı yüzde iki, yüzde dört oranında tapu harcı verecekleri için ki genelde bunu alıcı vermektedir. E, mümkün mertebe rayiç bedele yakın rayiç bedel veya onun bir tık üstünde bir fiyat belirleme eğilimindedirler ki bu aslında o anda tapu harcını az ödemek gibi kendi lehlerine bir durum ortaya çıkarsa bile ilerleyen süreçte pek çok hukuki ve mali sorun ortaya çıkartmaktadır. Bunların en başında da ne geliyor? Tabii ki malın daha sonraki satımında kullandırılabilecek kredi. Bunun sebebi de şu.
Bir mal sahibi malını on milyonluk bir ev aldığında rayici bir milyonsa rayici bir milyondan gösterdiğinde beş yıl içerisinde bu evi satmak istediğinde bir gelir vergisi doğmaktadır. Ve dolayısıyla eğer kendisine gelen yeni müşteri dört beş milyon civarında bir kredi kullanmak istediğinde veya altı milyon, yedi milyon gibi bir şey kullanmak istediğinde bir milyonla yedi milyon arasındaki her ne kadar bir milyon güncellense bile bu güncelleme rakamı bile gerçek satış değerine yaklaşamamaktadır. Dolayısıyla aradaki farktan dolayı kendisinde bir gelir vergisi, değer artış kazancı çıkacağından dolayı evi pahalı olduğu halde, müşteriye kredi çıktığı halde kendisi kredi kullandıramamamaktadır. Bu ise hem kredi kampanyalarının e, amacına ulaşamamasına hem de evin satılamasına sebep olmaktadır. Özellikle, özellikle hisseli gayrimenkullerde mal satılırken rayiç bedelinden gösterilmemesinin ortaya çıkarttığı bir sorun ortaya çıkmaktadır. Bu da hisseli gayrimenkullerde malumunuz şufa hakkı dediğimiz ön alım hakkından dolayı diğer hissedarların yeni alan kişiye karşı iki yıl içerisinde bir ön alım hakkı vardır. Eğer siz gayrimenkulünüzü gerçek satış değerinden değil de e, belediye rayicinden gösterdiyseniz ve tapuda da bu yazacaktır otomatikman. Siz sadece belediye rayici kadar miktarınızı geri alabilirsiniz. Çünkü gerçek satış değerini ispat etme şansınız olmadığı gibi tapuda da ben bu bedelden sattım diye beyan ettiniz. Dolayısıyla özellikle hisseli satışlarda gerçek değerinden satış yapmak çok çok önemlidir. Yoksa çok ciddi miktarda zararlara uğrayabilir ve bunun aksini daha ispat edemeyebilirsiniz. on milyon verip aldığınız mülkünüzü belediye rayici olan bir milyondan e, elinizden çıkmasına ve sadece bir milyonunuz geri almasına sebep olabilir. Peki sorunlar bu kadar mı? Bunlar da değil. E, gayrimenkul alım satımı yaptınız. E, aradan belli bir zaman geçti. Gayrimenkulü satan kişi veya varisleri bu gayrimenkul alım satımıyla ilgili size tapu iptal davası, tasarrufu iptal davası açtılar. Bir şekilde her ne kadar bunlar mahkemelerimizde ispatı çok zor olan konular olsa bile zaman zaman mahkemelerimiz buna e, olur vermekte ve talepleri kabul etmektedir. Dolayısıyla tapu iptal demek tapunun eski sahibine iadesi ve sizin de verdiğiniz kadar ücreti, tutarı geri almanız demektir. Peki siz belediye rayicinden gösterdiyseniz ben bunun fazlasını verdim, daha fazla vermiştim, nasıl ispat edebilirsiniz? Peki e, böyle bir işlem yaptınız e, ve bir şekilde bundan rahatsız oldunuz, e, zararla karşı karşıya kalabileceğinizi hissettiniz. Yaptığınız yanlıştan dönmek istiyorsunuz. Resmi bir işlem, tapu işlemi. E, bundan dönmek mümkün mü? Evet, Maliye Bakanlığı'nın bin dokuz yüz seksen dokuz tarihli bir iş genelgesine dayanaraktan böyle bir ıslah kapısı açılmıştır. E, Maliye Bakanlığı'na giderek, e, Maliye Bakanlığı bunu fiili olarak uyguluyor şu anda. Giderek ben şu tarihte yaptığım tapudan e, İşlemi on milyonluk gerçek gayrimenkulü on milyondan almıştım. Ancak bir milyondan göstermiştim. Ben bunun aradaki tapu harcını ve gerek, gerekirse onun cezasını ödeyerekten bunu on milyona çıkartmak istiyorum dediğinizde aradaki e, ödemediğiniz tapu harcını ve gerekirse cezalarını da ödeyerekten bedelinizi yükseltebilirsiniz. Burada sadece hakkınızda bir vergi incelemesi başlatılmamış olması şart aranmaktadır. Bu e, özellikle krediyle ev alınırken evine fazla kredi kullandırmak isteyen kişilerin dönüp e, alış bedellerini yükseltmesi anlamında kendilerine çok faydalı olacağını düşünüyorum. Ancak e, benim asıl söylemek istediğim bu tarz bir işlemlere, ıslaha veya benzeri şeylere gerek kalmadan, e, mahkemelere gerek kalmadan, e, efendim e, hisseli yerlerde gerçek bedel, e, rayiç bedel, ödediğim bedel ayrımına gerek kalmadan yapılması gereken şudur. Belediyelerimiz rayiçlerini yükseltmeli. Belediyelerimiz emlak vergisini bunun üzerinden aldıkları için belki vatandaşın tepkisinden çekindikleri için emlak vergisinde rayiç bedellerini yükseltmek istemeyebilirler ancak bunun çözümü daha farklı olmalı bence. Belediyeler rayiçleri yükseltmeli, alım satımlar bu rayiçlerden aşağı yapılmamalı ancak emlak vergisi oranları düşürülmeli. Emlak vergisi oranları ile tapu harcı oranları düşürülerek belki şu andakinden bir tık daha fazla gelir dahi elde edilebilir. Ancak ilerleyen süreçte ortaya çıkabilecek ve vatandaşın devletine karşı yanıltıcı beyanda bulunması, yanlış beyanda bulunması gibi hoş olmayan bir durum ortadan kalkmış olacaktır. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize saygılar sunuyorum.